Merhabalar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte çok uzun bir sürenin ardından, yaklaşık iki senenin ardından Minecraft oynayacağız dostlarım. Evet, son zamanlarda yorumlarda o kadar çok görüyordum ki dedim ki ben niye Minecraft çekmiyorum artık? Minecraft çekmeliyim dedim ve iki sene sonra aklıma geldi bu tabii. iki sene sonra sizlerle bugün Minecraft oynayacağız ve bakalım Minecraft'ta başımıza neler gelecek. Önceden beri beni takip edenler biliyordur. Herobrine'dir, Entity'dir, Grizzly'dir, bir sürü karakterle bulaşmıştık, bir sürü şeyler yapmıştık. Bugün de amacım Herobrine'i çağırıp yepyeni bir dünyaya gireceğim arkadaşlar bu arada. Herobrine'i çağırıp ondan biraz yardım isteyeceğim arkadaşlar. Yani odundur, evdir, bir şeyler yapmak için biraz yardım isteyeceğim. Elmastır falan filan, onları isteyeceğim arkadaşlar. Ve bakalım Herobrine bizi hatırlıyor mu, unutmuş mu? Onu göreceğiz. Ve bakalım, umarım bize düşman olmamıştır. En son dostluk biliyorsunuz. Daha fazla tutmam Minecraft serisinin geri dönmesi şerefine bir like patlaması yaparsa gerçekten beni çok seviniriz dostlarım. Like'lara böyle bir yumruk atmıyor. Bundan sonra Minecraft atmaya devam edeceğim arkadaşlar. O yüzden mutlaka diğer Minecraft videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Minecraft'a başlayalım. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi şu anda dünyamıza girdim. Merhabalar. Woohoo! Aa, köpek. Merhaba köpek. Dur köpek köpek köpek. Köpeği evcilleştirmek istiyorum. Ama nasıl? Ee, köpeği evcilleştir, köpeği evcilleştiremem şu an. Dur, Herobrine'i çağırınca Herobrine'den biraz kemik isterim. Ondan alacağım kemiklerle de kendime bir köpek edinebilirim. Yes be. Yeni bir arkadaşımız geliyor arkadaşlar. Köpeğin ismi ne olsun? Köpeğin ismi ne olsun? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Köpeğin yorumlarda bir isim bulalım. En çok video şey, en çok e, like alan yorumu köpeğin ismini onu ay Köpeğin ismini onu koyalım. Altta battım yanlışlıkla. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar Herobrine'i çağırmam için yanlış hatırlamıyorsam biraz cobblestone ve meşaleye ihtiyacım var diye hatırlıyorum arkadaşlar. O yüzden biraz odun kazacağım. Kendime bir kazma yapıp biraz kömür ve taş bulmam gerekiyor. Sonra Herobrine'i çağırabilirim. Şimdi ay tam odunu kırıyordum, geri çektim ya. Neyse arkadaşlar, çok uzun süredir Minecraft oynamıyorum. Gerçekten Minecraft oynamayı özledim ya. Aa, şimdi kömür bulmam lazım benim. Minecraft videosu çekmeyi de oynamayı da gerçekten o kadar çok özledim ki arkadaşlar. Gerçekten dediğim gibi iki sene oldu herhalde. Belki de daha fazla. Merhaba köpek. Biraz sonra benim olacaksın. Neyse. <laughs> Bayağı oldu arkadaşlar. Gerçekten benim hatırladığım herhalde iki sene kafadan oldu. Ama daha fazla da olmuş olabilir. En son ne zaman Minecraft videomu izlediyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Ama en son kim bilir ne zaman izlediniz. Gerçi ben bazı görüyorum arkadaşlar. Eski video, eski Minecraft videomu izleyen çok fazla kişi vardı. Ya ben de dedim ki o zaman yenisini çekelim ya. Madem izliyorsunuz yenisini çekelim dedim. Ve geldik. Evet, artık Minecraft videolarına devam etmek istiyorum. Minecraft'ın e, şeyi geri döndü. Berke Ağıllısı. Artık kimi dönmüş olabilir bilmiyorum ama hayır, Minecraft'ı geri döndürün. Neyse abi kömür lazım bu arada ya. Kömür bulmam lazım. Kömür bulursam Bulamazsam Herobrine'i çağıramam. Neyse şuradan bir kendime kazıyım, bir şeyler yapayım bari. Allah Allah. Nasıl yapacağız? Şuradan bir yerden. Lan dağda belki kömür vardı diye geldim de dağda da hiç kömür yok. Neyse kendimiz kazalım o zaman. Ke- Aa, mağara tamam. Ulan yarım saattir bunu mu arıyorduk? Ulan kömür var mı burada? Ve burada da hiçbir şey gözükmüyor. Neyse kendim kazacağım arkadaşlar. Şimdi gece olmadan kendime bir baraka da yapmak istiyorum arkadaşlar. Herobrine'i çağırıp bir an önce kendime odun isteyeceğim. Çünkü şimdi arkadaşlar yorum <laughs> yorumlar kısmına yazmayın. Yok Herobrine'den aldığın şeyleri de odunları da onun sayesinde köpek evcilleştirdim falan filan yazmayın arkadaşlar. Belki de vermeyecek. Çünkü dediğim gibi iki senedir Minecraft oynamıyorum. Muhtemelen Herobrine bizi unutmuş bile olabilir. O yüzden hani ne olur ne olmaz. Bilmiyorum, kendimi savunamam da şu an daha dünyaya yeni geldiğim için Herobrine'e karşı kendimi nasıl savunabilirim hiçbir fikrim yok. Ama olsun. Yani ben gene de deneyeceğim bir şeyler. Şimdi bir de biraz kırık taş lazım. Biraz da kömür lazım. Acil kömür bulmam lazım. Çok acil. Çok acil kömüre ihtiyacım var. Videonun burasına kadar gelip aranızda hala videoyu beğenmeyenler varsa Minecraft serisinin şerefine bak daha ne diyeyim ya. Minecraft atıyorum, videoyu beğenmiyorsanız çok ayıp ediyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim şimdiden hepinize destekleriniz için. Minecraft videolarının devamı sizin attığınız like'lara bağlı. Bir de Minecraft videoları ortalama kaç dakika olsun arkadaşlar? on yirmi mi? Şey yirmi dakika mı olsun on dakika mı olsun? Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben ona göre çekeceğim çünkü. Şimdi e, e, ne oldu lan? Alo? Arkadaşlar az önce bir şey oldu, benim ekran kartım kapandı açıldı. <laughs> Ya gerçekten şu an şaka yapmıyorum. Az önce bir ekran kartım kendini resetledi. Ekran kartım açıldı kapandı. Umarım ekran kaydında bir sıkıntı olmamıştır. Bu videoyu izliyorsanız ben onu kurtarabilmişimdir. Umarım, siz çok korkuyorum şu an. Ekran kaydında bir şey olmuş mudur acaba? Odun kömürü yapacağım arkadaşlar kendime. Kömür bulamadım da. Aa, şu an korkuyorum. Arkadaşlar az önce bir ekran kartım kendini resetledi. Niye öyle yaptı oğlum? Normalde kayıt esnasında yapmaz bunu. Neyse umarım bir sıkıntı olmamıştır. Ekran kaydında bir sıkıntı olmadıysa benim için sıkıntı yok. Ekran kaydı dursun. Yoksa videoyu yayınlayamam. Minecraft şeref, Minecraft'ın ilk videosu şerefinde bak ilk videosundan böyle ol. Lan. Yoksa Entity beş yüz beş falan mı lan? Entity beş yüz beş biliyorsunuz böyle Minecraft'ı bozuyordu arkadaşlar ara ara. Gene öyle bir şey mi yaptı acaba? Daha dur ya. Neyse tamam. Bana şimdi bu kadar cobblestone ve dört tane meşale yeterli arkadaşlar. Kendim odun kömürü yaptım. Bu odun kömürüyle de meşale yapacağım şimdi dört tane. Bunlar bana yeterli olur. Tam nasıl yaptığımızı şeklini hatırlamıyorum ama muhtemelen yaparken hatırlarım. <laughs> Umarım hatırlarım. Minecraft oynamayı unutmuşum arkadaşlar. Şimdi şuradan biraz açılayım. Köpeğin yanına gideyim. Köpeğin yanına gideyim. Orada bir yerde kendi aslında burası da boşluk. Buraya mı yapsam? Tamam, buraya bir Herobrine'i çağırma ritüelimizi yapalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapıyorduk sanki. Sonra şöyle mi yapıyorduk?
Böyle bir şeyler yapıyorduk ama tam hatırlamıyorum ya. Şöyleydi sanki. Tamam, şuraya şu ağacı bir kır bakayım. Şöyle. Arkadaşlar biraz Minecraft'ı unutmuş olabilirim. O kadar da olur yani. Şey yapmayın bana. Hani Minecraft'ı unutmuş olabilirim. Şimdi şöyle biraz dört tane meşale koyuyorduk sanırım. Ee, sonra şuraları kırıyor muyduk? Aynen. So Ay meşaleyi kırdım. Dur. Olmaz olmaz olmaz. Hepsinin bir sırası var. Şunu, şunu koy. Sonra şu dört tane taşı kıracağım ve Herobrine'i çağıracağız diye hatırlıyorum. Ee, bunu da kıracağım. Son taş arkadaşlar. Bunu da kırınca Herobrine'in gelmesi gerekiyor. Kırdım. Ee, hiçbir şey olmadı. Böyle değil mi? Ne oluyor lan? Aa! Geldi! Lan! Arkadaşlar herobrine! Hatırladın beni, merhaba. Hey! Arkadaşlar.
Sen kimsin?
Konuşuyor. Herobrine benim Berke. Hatırlamadın mı?
Berke?
Benim benim. Çok uzun zamandır Minecraft çekmiyorum.
Beni neden çağırdın Berke?
Ee, seni neden mi çağırdım arkadaşlar? Herobrine konuşmayı öğrenmiş. Konuşmuyordu önceden. Ee, şey video çekeceğim de e, kemik ve ete bir de biraz oduna ihtiyacım var ev yapmak için.
Beni bunun için mi çağırdın?
Evet, köpek alacağım. Bana biraz ke- kemik ve et atar mısın?
Sadece kemik ve et mi?
Kemik, et ve biraz odun istiyorum varsa. Ee, hatırladın değil mi beni? Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Hatırladım. Uzun süredir gelmiyorsun.
Evet, bayağıdır yoktum. Sen ne zaman konuşmayı öğrendin oğlum, bu ne? Biraz da et atar mısın? Karnımız aç. Teşekkür ederim. Ee, ne yaptın lan, ne yaptın? Ee, tamam. Ee, hoşça kal o zaman. Kendine iyi bak. Aa, uçuyor. Görüşürüz Herobrine. Allah. Arkadaşlar Herobrine konuşmayı öğrenmiş. Yani konuşmayı biliyordur. Uçuyor etrafta. Herobrine ne oluyor oğlum? Ee, aha uçuyor. Arkadaşlar Herobrine önceden konuşmuyordu ya. Konuşuyor muydu? Ben mi yanlış? O kadar unutmuş olamam oyunu. Herobrine daha önce hiç konuşmamıştım. Herobrine'le konuştum lan. Aa! Çok garip. Herobrine. Aa, merhaba köpek. Dur. Aldım. Merhaba köpek. Gel. Şimdi kendimize bir küçük bir barak yapacağız. Ondan Allah! Köpek kaç! Köpek kaç! Bebek zombi geliyor. Tamam. Onu öldürebilirim köpek. Ha, tamam gelmiyor. Tamam. Şuraya kendime küçük bir baraka yapacağım. Ondan sonra keşke Herobrine'den bir tane de yatak isteseydim ya. O kadar geldi. Bir tane de yatak isteyebilirdim bence. Değil mi arkadaşlar? Bir tane de yatak isterdik yani, ne var? Neyse şimdilik kendime şöyle küçük bir baraka yapayım. Köpek sen burada otur. Şöyle küçük bir baraka yapayım da en azından önümden gelen yaratıklara karşı kendimi savunabileyim arkadaşlar, değil mi? Bence mantıklı yani. Şöyle şunu koy, şunu koy. Tamam. Şuraya da bir tane. Köpek gel dışarı gel. Dışarı gel, kapının önüne otur. Hava al, gel gel. Bir şey olmaz. Gelsene. Hey. Aa! Bebek zombi. Köpek yardıma gel. Köpek vur.
Aslanım benim. Aslanım. Bu köpeğe bir isim bulmamız lazım arkadaşlar. Çok cesur bir hayvan. Acaba ismi Cesur mu olsa? <laughs> Çok mantıklı. Ee, tamam. Bir tane daha mı geliyor? Abi bu kadar zombi gelmesin. Köpek hayır. Ben savaşabilirim sizle. Köpek dostum var benim. Saldır köpek. Hop. Keşke kendime bir balta kılıç bir şey isteseydim Herobrine'dan. Ee, saldır buna da saldır köpek. Buna da saldır. Çok fazla canavar var. Aa! Aa! Öleceğim anasını satayım. Et yemem lazım. Oğlum bu ne bu kadar zombi? Herobrine mi yolluyor bunları? Bu kadar zombi gayet hiç normal değil. Ölün lan. Köpek yardıma gelsene. Öleceğim. Aa, bebek zombi geliyor. Köpek içeri gir. Eyvah. Burada çok karanlık oldu. <laughs> Arkadaşlar sıkıntı büyük. Sabah olması lazım. Sabah olması lazım. Köpek buraya gel. Tamam. Şurada yemek yiyip kaçacağım arkadaşlar. Biraz daha oduna ihtiyacımız var. Ee, biraz daha oduna ihtiyacımız var. O sıra köpek burada otursun. Köpeğin ölmesini istemiyorum arkadaşlar. Daha yeni bir arkadaşımız. Köpek sen burada kapının önünde otursana. Sen burada kapının önünde otur. Ben biraz daha odun kazıp getireceğim. Tamam mı köpek? Hoşça kal. Şimdi arkadaşlar ben gidiyorum. Biraz şuradan huş ağacı kazacağım. Be beyaz beyaz şeyler kazmak istiyorum. Tamam. Bir şey öldü orada ama ne, ne öldü anlamadım. Neyse biraz huş ağacı kazalım arkadaşlar. Huş ağacı kazdıktan sonra eve geri döneceğim. Ve bu seferlik bugünlük videomuzun sonuna geleceğim. İlk Minecraft videomuzun sonuna geliyorum arkadaşlar. Şimdi şu huş ağacını bitireyim de ondan sonra şey yapalım. Köpeğimize bir isim bulmayı unutmayın arkadaşlar. Mutlaka dediğim gibi köpeğe bir isim bulalım. Yorumlar kısmında yazın. Ben Cesur diye düşündüm şu anda. Neyse arkadaşlar eve doğru dönüyorum. Ev zaten hemen şurada yakın. Eve doğru gidelim. Ondan sonra bak arkadaşlar bu zombilerden bıktım. Bir de geliyorlar. Eve gidemedim. Yardım edin. Aa! Oğlum bu ne bu kadar zombi? Ben eve gidiyorum. Gide... Lan! Lan Herobrine köpeğime saldırdı. Lan! Köpeğim öldü mü? Hayır!
Öleceksin Berke.
Ne? Herobrine? O...
Zombi sürüsünü ben yolladım.
Eyvah! Ne oluyor? Ne oluyor?